Join yani birleştirme. Bazen çizimlerinizi birleştirirseniz çalışmanız daha kolay olur. Bu derste Pedit yani P düzenleme komutunu inceleyeceğiz. Pedit komutu nesneleri tek bir parça haline getirmemizi sağlar. Ekranda basit bir parçayı gösteren ve bitmesine çok az kalmış bir çizim bulunmaktadır. Aslında eksik kalan tek kısım bazı parçaları budamaktır. Trim yani budama komutunu çalıştırın. Ardından ekrandaki tüm nesneleri seçim penceresi aracılığıyla seçin. Seçilen tüm nesneler kesim sınırları içerisine alınmıştır. Ardından çizim alanını sağ tıklayın. Tasarımınıza uygun olan yerleri seçerek budayın. Budama işlemini gerekli bölgeyi seçim içerisine alarak ya da tek tek seçerek gerçekleştirebilirsiniz. İşlem tamamlandıktan sonra Escape ile komutu sonlandırın. Bu parçayı bitirdiğimize göre şekle yakından bakalım. Bu çizim tek bir parçadan oluşsa da AutoCAD bunu ayrı bir çizim parçaları olarak görmektedir. Şimdi buradaki bütün parçaları tek bir parça haline getireceğiz. Bunu yapmak için Pedit komutunu kullanacağız. Escape tuşuyla nesneleri seçili olmaktan çıkarın. Pedit komutu şeritte Modify yani düzenleme sekmesinde bulunmaktadır. Menüyü genişletin. Komutun simgesini burada göreceksiniz. Komutu çalıştırdıktan sonra tek bir parça seçin. AutoCAD'in bu çoklu bir çizgi değil, bunu çoklu çizgi yapmak ister misiniz diye sorduğunu göreceksiniz. Evet komutunu verebilmek için sağ tıklayın. Pedit komutunun birçok alt komutla pek çok şey yapabildiğini göreceksiniz. Şimdilik Join yani birleştir seçeneğine bakalım. Menüden Join seçeneğini seçin. Birleştirmek istediğiniz bütün parçaları seçerek sağ tıklayın. Bittiği zaman Escape tuşuna basın. Şimdi şekli seçersek AutoCAD'in şekli tek bir çoklu çizgi olarak algıladığını göreceksiniz. Yani çoklu çizgi parçaları birleştirilmiştir. Parçaları birleştirmek, taşıma, döndürme, öteleme ve silme işlemlerini daha kolay hale getirecektir. Nesneleri başarılı bir şekilde birleştirmek için parçalar ucuca olmalıdır. Eğer parçaları birleştirmekte sorun yaşıyorsanız birleştirme noktalarını gözden geçirin. Bu parçalar arasında boşluklar olabilir veya parçalar üst üste gelmiş olabilir. Şimdi bunu seçili olmaktan çıkaralım ve parçaları birleştirmeyi öğrendiğimize göre uygulamalı bir örnek yapalım. Ekranda bir MP3 çalar çizimi bulunmaktadır. Bu MP3 çaların düğmeleri üzerinde bir değişiklik yapmak istiyoruz. Şekle biraz yakınlaşalım ve ekranın ortasına getirelim. Tuş takımının köşelerinde tuş takımının köşelerinin her birini yuvarlamak istiyoruz. Şu anda bu düğmeler birkaç tane tekil parçadan oluşmaktadır. Ayrı olan bütün parçaları birleştirerek işlemi kolaylaştıracağız. Bunu yapmak için Pedit komutunu çalıştırın. Parçalardan herhangi birini seçerek sağ tıklayın.
Join seçeneğini seçerek birleştirmek istediğiniz bütün parçaları seçin. Gereğinden çok şey seçmemizin bir önemi yoktur. AutoCAD sadece ucuca gelen parçaları birleştireceği için herhangi bir şeyi bozma ihtimalimiz bulunmamaktadır. Nesneleri seçtikten sonra sağ tıklayın. Escape tuşuna basarak komuttan çıkın. Şimdi nesneyi seçtiğinizde tek bir çoklu parça haline geldiğini görebilirsiniz. Şekli seçili olmaktan çıkarın. Şimdi birleştirdiğimiz şeklin köşelerini yuvarlayacağız. Ardından Fillet yani köşeleri yuvarlama komutunu çalıştırın. Radius yani yarıçap değeri olarak 0.15 değerini girin. Sonra tekrar sağ tıklayın. Polyline yani çoklu çizgi seçeneğini seçin. Şimdi çoklu çizgiyi seçtiğimizde AutoCAD bütün köşeleri yuvarlayacaktır. Pedit komutu birçok alt komutu olan kullanışlı bir komuttur. Eğer taşıma, döndürme, öteleme, hatta köşeleri yuvarlama işlemleri yapmanız gerektiğini düşünüyorsanız parçaları tek bir çoklu çizgi olarak birleştirerek çok fazla zaman kazanabilirsiniz.